Şimdi Gazali'nin süzgecini hiç unutmayalım. Gazali'nin bir süzgeci var. Bu Gazali'nin süzgecinin e, dört temel bileşeni vardı, hatırlayın. İslam metafizik çanağı, e, bunun ne olduğunu izah ettik. Yakini bilgi ilkesi, bunun tanımını verdik. E, yöntem ile alan arasındaki ilişki, yani her yöntem her alana uygulanma, uygulanmaz. Mantığın uygulandığı bir alan vardır, matematiğin uygulandığı bir alan vardır. Metafiziğe uygulanan, e, metafizik alana uygulanan bir yöntem vardır. Yöntemle alan arasındaki nispet iyi kurulmalıdır. Dördüncüsü ise yöntemin hangi alana uygulanırsa olsun denetlenmesi gerekir. E, sağlıklı uygulanıyor mu? Ne kadar uygulanıyor? Yöntemin sınırları nedir? Ki diğer alanlarla karışmasın. Bunlar Gazali'nin süzgecinin e, dört bileşeniydi. Bundan bahsetmiştik. Ve Gazali'nin e, bu süzgeci uygulamasının dönüşümlerinden de bahsettik özet olarak. Bir kere e, tarihsel hafızayı tevarüs etme imkanı verdi Müslümanlara. Bu e, bütün insanlığın bu ortak hafızasının kamusal görünürlüğünü arttırdı dedik. Bunun eğitim ve öğretime dahil edilmesini sağladı daha sonra ve tahsilli sınıfın e, kültürünün bir parçası haline getirdi. Bunların e, özetini yaptık. Tabii burada şu soruyu sorabiliriz. Bunu bir arkadaş çalışabilir ileride. Gazali'nin süzgeci Gazali'ye uygulansa ne olur? Yani Gazali'nin süzgecini dört bileşenini dikkate alarak Gazali'nin fikirlerine uygulasak acaba İslam metafizik çanağı açısından Gazali'nin dedikleri ne anlamak? Yakini bilgi tanımlaması açısından, yöntem ve alan arasındaki oran, ilişki açısından ve yöntemi uygulaması ve denetlemesi açısından. Çağdaş e, ta, e, şeylere atıf yapmadım. İşte biliyorsunuz Gazali araştırmaları Marmura, Frank, özellikle Frank'ın e, araştırmaları son derece baskındır şu anda çağdaş Gazali araştırmaları, Griffel filan. Pek çok isim var. Onlar e, şimdi onlara baktığımız zaman Gazali için son de, e, geldikleri nokta Gazali'nin e, bir yöntem eleştirisi yaptığı, yani filozofların ya da sufilerin ya da diğer e, hakikati bilme e, iddiasında olan okulların yöntemlerini eleştirdiği, yoksa bu yöntemlerle, bu yöntemleri kullanarak ulaştıkları sonuçları eleştirmediği gibi bir iddia vardır literatürde. Bunu e, ilgilenen arkadaşlar, ileride okuyacak arkadaşlar bir kere not edebilirler. Yani diyelim ki Gazali E, alemin kıdemi meselesinde alemin kadim midir değil midir meselesinden çok alemin kıdemi, kadim olduğunu iddia eden filozofların bunu ispatlarken yöntemlerini ne kadar sağlıklı kullandı, akıl yürütme biçimleri, kanıtlama biçimlerini ne kadar sağlıklı kullanıp kullanmadığını e, aslında kritik ediyor diyorlar. Bunlarla, bu, bu iddialarına gerekçe olarak da Gazali'nin daha sonra eleştirdiği, çok ağır eleştirdiği bazı kavramları ve yargıları sonraki düşüncelerinde kullanmasına bağlıyorlar. Bu çok da yabana atılacak bir tez değil ama yüzde yüz de uygulanabilir tez değil. İşte bunlara Ahmet Dellal, daha önce de belki ismi geçmiştir, cevap veriyor. Dolayısıyla özellikle İngilizce literatürde bu tartışmaları görürsünüz. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Herhangi bir Türkiye'de Gazali üzerine bir sohbeti dinlediğiniz zaman atıflar genelde bu yabancılara yapılır. Türkiye'de sanki kimse Gazali çalışmıyor. Hiç kimsenin bir fikri yok. Böyle bir garip şeyimiz var. Halbuki Gazali'yi çalışan yabancıların hepsinin kendi kültürel arka planlarıyla Gazali'ye bakıyorlar. Bilelim ama çok da e, oraya kapılmayalım derim ben. E, bu konularla ilgili çalışan arkadaşlar için söylüyorum bunu.